Sezil herifler sizi! Çok sevdiğinizi, saydığınızı söylediğiniz Atatürk'ün hitabesini bile kopya çekmeden okuyamıyorsunuz! Atatürk'ün memlekete emanet ettiği şu gençliğe bakın! Gençlik değil, adeta it sürüsü! İt sürüsü! Hayrola Zühtü Bey? Mahmut Hoca, görün bakın Atatürk bu vatanı kimlere emanet etmiş? Ne oldu efendim? Daha ne olsun? Atatürk'ün gençliğe hitabesini şu kartona satır satır yazıp kürsüme çakmışlar. Bakıp bakıp okuyorlar. Şimdi sizin yanınızda ezbere okusunlar da görelim bakalım. Evet. Ey Türk gençliği! in ne yazıyor şimdi işte? bu Hocam babavam sınıfı da olsak Atatürk'ün gençliğe hitabesi ezbere biliriz